Evet, tekrar <laughs> birlikteyiz. Gün geçmiyor ki garip garip tabirler duymuyorum. İşte bunlar neden oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar kendini eğitmemekten geçiyor. Literatüre, terminolojiye hakim olmamaktan geçiyor. Şimdi sıklıkla duyduğum, geçmişten bugüne bu arada sıklıkla duyduğum bir başka konuya temas etmek istiyorum. Dizlerin büküleceği, dirseklerin büküleceği, omurganın büküleceği hareketler meydana getirilirken kendini antrenör ya da eğitmen zanneden kişi şöyle konuşuyor. Dirseğini kır, dizini kır, belini kır. Arkadaş, eklem kırılırsa hareket edemezsin. Hareket edebilmen için eklemin ne olması lazım? Kırılmaması lazım. Peki ne olması lazım? Bükülmesi lazım. Dirseğini bükerek elini kendine yaklaştır. Dirseğini düzleyerek elini kendinden uzaklaştır. Dizini bükerek squat'a doğru in. Dizini düzleyerek yüksel. Gövdeni bükerek öne doğru eğil. Gövdeni açarak düzlen. Şeklinde kelimeyi doğru kullanman lazım. Eklemi kırdığın anda geçmiş olsun. Ama eklemi büktüğün anda hareket ettiğin gerçekleşecek. Eklemi kırdığında bir daha asla başka bir hareket meydana getiremezsin. Ama eklemini büktüğünde ondan sonra da defaatle ve defaatle ve defaatle egzersizine devam edebilirsin. Çünkü eklemlerimiz bizim bükülerek çalışıyor. Kırılarak çalışmıyor. O yüzden eklemlerinizi bükün, eklemlerinizi kırın diyenlere deyin ki sen kendi eklemini kır. Ben kendi eklemimi kırarsam hareket edemem. Sen kendi eklemini kırarsan sen hareket edemezsin. Çünkü sen kır diyorsun. Bük olacak, bilginiz olsun. Eklemler bükülür, kemik kırılır. Kemik kırılır. Eklemler kırılmaz. Bunu da unutmayın. Bunlarla siz nasıl antrenman yapıyorsunuz? Bu insanların vermiş olduğu tavsiyelere, yönlendirmelere nasıl kulak kabartıyorsunuz?
Daha nasıl konuşacağını bilmiyor. Sana hitabı bile doğru değil. Bir de bu insan sektörde yer aldığını zannediyor. Arkadaşlar, burada takıldığımız konu önemli bir konu. Adam sana uzvunu kır diyor. Kırarak bu hareketin meydana geleceğini zannediyor. Böyle bir eğitmen olabilir mi? Böyle bir antrenör olabilir mi? Kırılmaz, bükülür. Bunu unutmayın. Bu nedenle bu tarz yanlış söylemlere, bu tarz yani geçen günkü paylaşımlarda yapılan doğru olmayan bilgilendirmeleri sizlerle buluşturuyor olacağım. Bilginiz olsun. Kendine iyi bak. Yarın görüşmek üzere.